Kritik noktadan serbest vuruş kullanacak Çekmeköy. Bir şut kaleci. İkinci pozisyon yandan dışarı gitti. Uzaklaştırılan top. Bir müdahale var orada. Evet, orada tehlikeli hareket diyor hakem. Tehlikeli noktadan serbest vuruş kullanılacak yine. Kavisli bir orta çok şey değiştirebilir. Direkt kaleye doğru, son anda müdahale var. Atak sürecek mi Milf Hunters adına? Evet, orada penaltı beklentileri karşılık bulmadı. Evet. Epey bir itirazlar var. Uzun gönderilen top. Uzun gönderilen top şimdi. Boşta kaldı. Top yine boşta. Bir şut üstten dışarı gitti. Etkili geldi Milf Hunters. Bu arada yerde kalan bir oyuncu var. Şimdi bir şut geldi kaleci. Evet, orada yere yığıldı kaleci. Hakem de orada ciddi bir şey var mı diye sordu.
Samet gönderdi pasını. Boşta kaldı şimdi. Milf Hunters yükleniyor. Pasını aktardı. Bir pas daha şimdi içeride. Bir kalabalık. Çekti topu. Bir çalım denemesi. Bir çalım daha. Şimdi pas geldi. İçeriye çevrilen top savunma yerleşemedi. Bıraktı. Kötü bir kontrol. Kontra atak olabilecek mi? Hayır. Baskı sürüyor Milf Hunters'ta. Epey bir yüklendiler. Orada kötü bir pas ve taç. Evet, orada tartışmalar tabii ki olabiliyor. Torlak. Şimdi içeriye doğru sekti top. Uzaklaştırıldı. Şimdi baskı var. Şimdi ters tarafta bir boşluk. İçeriye doğru boşta kaldı. Out'a gidiyor. Kafayla karşılandı. Torlak şimdi. Çekti topu Torlak. Şimdi ara pas harika yere. Bir şut kaleci kapattı orada. Milf Hunters kalecisi, uzaklaştırılan top şimdi. Top aradan direkt rakip kaleciye doğru gitti. O da uzaklaştırdı. Şimdi Hazar solda bayağı bir top istiyordu. Bomboştu.
Şimdi pas geldi yerden. Tek top harika yere karşı karşıya. Yani en fazla bu kadar kötü vurulabilirdi herhalde. İçeriye doğru çeviremedi. Tek top harika. Şimdi Duymaç gidiyor. Duymaç karşı karşıya. Kaleci orada müdahalesini yaptı. Şimdi boşta kaldı. Gol arıyor Milf Hunters. İçeriye doğru kaleci kaçırdı elinden. İkinci müdahale. Taç. Kafalardan sekti. Boşta kaldı.
Şimdi Burak'a doğru. Burak kondu. O da ayağına hakim bir isim. Pasını aktardı. Taç kullanıldı şimdi arkaya doğru. Samet. Taç kullanıldı. Uzun gönderilen top kafayla karşılandı. Bir mücadele var. Samet'ten tek top. Uzun gönderilen top. Direkt kaleciye doğru. Şimdi pas geldi Duymaç. Bir çalım. Devam etti atak içeriye doğru, kimse yok orada. Şimdi kazandı orada topu, içeriye doğru gelecek mi? Pas yerden savunma. Pas yerden tek top iyi değil Burak'tan. Bir şut direkten top out'a gidiyor. Şimdi pas geldi Torlak'tan. Top hala Torlak'ta. Çekti topu Torlak. Pasını aktarmak istedi. Şükür orada. Azar uzaklaştırdı. Boşta kaldı. Orada kötü bir şut. Yani son vuruşa gidemiyor Milf Hunters. Keza Çekmeköy'de öyle. İkinci çalım geldi. Şimdi bir pas geldi. Boşta kaldı. İçeriye doğru. Yetişti o topa ama out'a gönderiyor.
Şimdi uzun bir top. Direkt out'a gidiyor. Pas geldi şimdi. Taç.
Tamam, ben bir tık öne çıktım. Bizimkilerle konuşuyorsun. Sohbet et sürekli. Konuş. Bak buna. Arkaya kaç.
Bomboş orada, kötü kontrol Kaan'dan. Bomboş pozisyondu. Yararlanamıyor Çekmeköy. Şimdi içeriye doğru kaleci tek hamlede. Şimdi pas geldi yerden. Şükür, harika pas. Burak karşı karşıya, yandan dışarıya gitti. Çok net bir fırsat. Yine kaçtı. Yine Çekmeköy. Şimdi pas geldi. Boşta kaldı. Korner.
Orta geldi, ceza alanı boşta kaldı. Elle oynama beklentileri var. Şimdi Burak'a doğru. Savunma çok soğukkanlı bir müdahale. Top hala oyunda. Savunma yine çok soğukkanlı. Şimdi çekti topu. Sağ tarafta boşluk, kendi vurdu. Sekti top, sağ tarafa açıldı. Torlak kaptırdı. Şimdi kendi gidiyor Şükür. Harika da pas Şükür'den Burak. Burak orada. Burak. Burak. Korner. Orta geldi. Kafayla uzaklaştırılan top. Kaan şimdi. Kaan sakladı. Kaan. Kaan vurdu kaleci. Maç bir orada bir burada. Samet. Harika sıyrıldı. Bir çalım daha. Orada kaleci. Bir şut, harika bir gol Şükür'den. Top ağlara gidiyor. Şükür durdu durdu. En sonunda golü attı. Hak etmişti bu golü Şükür. Harika bir gol Şükür'den. 1-0 öne geçiyor Çekmeköy. Sekti top. Top ağlara gidiyor. 1-1 oluyor skor. Şimdi götürdü orada yine Şükür. Şükür'ün şutu korner. Orta geldi. Bir kafa, top ağlarda. Sekti top ve top ağlara gitti. 2-1 öne geçiyor Milf Hunters.
Hazar'ın müdahalesi. İçeriye doğru. Samet sakladı. Orada kaptırılan top. Hazar müdahalesini yaptı orada, ters tarafta boşluk. Bir anlaşmazlık. Elle oynama beklentisi karşılık buldu. Şimdi bir şut. Kalecinin müdahalesi. Şimdi tehlikeli noktadan serbest vuruş. Şükür orta yapmayı tercih etti. Arka tarafta bir kafa. Uzaklaştırıldı o top. Ve out'a gidiyor.